Metin'in annesi Rabiye yaptıklarının cezasını çekiyor. Metin'in annesi Rabi'nin ailesinin evine gelir ve İkbal'e seslenir. Nesim aile üyelerine, Ekrem evimi sattı beni de evden kovdu der ve sonra İkbal'e, git nerede saklandığına bak, git onu bul der. Saima Nesim'den oturmasını ister. Nesim ona, neden oturayım ki, benim kendi evim var, oraya giderim ve otururum. Sen de benim kardeşimle olan nişanımı bozdun değil mi, her şeyi hatırlıyorum der ve sonra İkbal'e, Ekrem'i bul, paranın tamamını da al, beni evden kovdu diye söyler. İkbal ona, Ekrem'in yurt dışına gittiğini söyler ve sonra ona, otur burası senin de evin der. Nesim ona, hayır benim de evim var, Metin oraya gelecek, İslam'da gelecek, onlara kapıyı kim açacak, ona kim yemek servis edecek, evime geri dönmem gerekiyor, neden burada oturayım ki, lütfen onu getirin de paramı geri versin. Bütün bunları nasıl yapacağım diye söyler ve sonra Saima'ya, Rabi'nin nerede olduğunu sorar. Nesim Rabi'yi görür ve Rabi'ye, gelinim neredeydin, en azından sana dokunmama izin ver lütfen, beni affet der ve Rabi'nin önünde ellerini kavuşturur. Nesim Saima'ya, Rabi'ye söyle beni affetsin, onu çok incittim biliyor musun, ona kara büyü yaptım. Metin'in onu terk edeceğini, ondan boşanacağını düşünmüştüm ama Metin'in öleceğini nereden bilebilirdim ki, haklıydın diye söyler. Nesim Rabi'ye, elini tutmama izin ver, haklıydın, Ekrem iyi bir adam değil, çok kötü bir adam. O da beni tıpkı benim seni ittiğim gibi itti, çok sert bir şekilde itti, beni itti ve evden kovdu, şimdi ne olacak diye söyler. Nesim İkbal'e nereye gideceğim der. Rabi Nesim'den korkar ve onun yanından gider. Nesim Rabi'nin kendisinden nefret ettiğini söyler ve sonra İkbal'e, neden böyle yapıyor, neden bu benim başıma geliyor diye söyler. İkbal ondan oturmasını ister ve ona, burasının onun evi olduğunu söyler. Nesim ona, kendi evini yakmış bir insan olduğunu söyler ve kendisine vurmaya başlar. Saima ve diğerleri Nesim'in kendisine vurmasına engel olur. Nesim ağlayarak Saima'ya, sen benim gibi değilsin değil mi? Çok iyisin, herkes gitti ve ben yalnız kaldım, yapayalnız kaldım, tamamen yalnızım, yıkıldım ve mahvoldum, 5-6 gündür evsizim diye söyler. Saima Nesim'i teselli eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.